Arkadaşlar bugün 4-5 katlı güvenli evdeyiz arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar alttaki baltalı köylülerle savaşacağız. O zaman başlayalım. Başlıyoruz arkadaşlar. Şöyle arkadaşlar ok gerekiyor bana. Bakalım envanterime. İşte arkadaşlar bakın. Ok buldum. Arkadaşlar şuna bakın, ok buldum. Buradan onları yok edeceğim arkadaşlar. Şöyle arkadaşlar atalım. Hadi bakalım. İşte bu. Arkadaşlar şöyle ama ölmedi bu arkadaşlar. Neyse şuradan vuralım. Gel bakalım, işte vurdum arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar videoyu beğenip kanalıma abone olmayı unutmayın. Bu evin içini göstermeye başlıyorum. Şöyle arkadaşlar şu katını gezelim. Şöyle arkadaşlar bakın. Burası silah odası arkadaşlar bakın. Lan silah yok. Arkadaşlar bakın burada silah var. AK-47 var. Neyse arkadaşlar bir alt katı gezelim. Şurayı gezeceğiz arkadaşlar. Aa düşüyorum. He tamam. Arkadaşlar burası televizyon odası, oturma odası. Burası arkadaşlar tuvalet. Alt kata bakalım. Burası da arkadaşlar mutfak. Buradan Golden Apple alalım arkadaşlar. Golden Apple. Büyülü elma aldık. Şimdi arkadaşlar çok tuvaletim geldi. Sıçmaya gidiyorum arkadaşlar. <laughs> Tuvalet nerede lan? Arkadaşlar burası boş odaymış. Neyse lan burası da arkadaşlar burası da silah odasıymış. Aa düştüm. Arkadaşlar düştüm az önce. Neyse şurada ne var? Hiçbir şey yok. Neyse. Tuvalet nerede arkadaşlar, tuvalet? İşte arkadaşlar bakın tuvalet. Uf çok çişim geldi arkadaşlar. Ha tamam arkadaşlar oturduk bakın.
Birader sen hayırdır?
Arkadaşlar, çok iyi geldi. Sifonu çekelim. Şöyle sifonu çekelim arkadaşlar. Tamamdır, çektik. Şimdi arkadaşlar bir alt kata bakalım. Burası arkadaşlar bilgisayar odası, bilgisayar odası arkadaşlar şöyle. Bilgisayar kasasıyla bilgisayar var. Öyle arkadaşlar, burası da yatak odası. Neyse arkadaşlar, şimdi isterseniz en üst kata çıkıyoruz. İşte bu. Arkadaşlar, bakın oradaki baltalı köylüler bana dik dik bakıyor arkadaşlar. Neyse arkadaşlar, buradan onunla savaşacağım. Arkadaşlar şimdi düştüm arkadaşlar. Arkadaşlar az kalsın ölüyordum. Yarım canım kalmıştı. Neyse arkadaşlar, oradan bu kadar yüksekten ok atmayacağım arkadaşlar. Golden Apple yiyeceğim. Şöyle arkadaşlar bakın, Golden Apple yedik. Şimdi arkadaşlar onların tek attım arkadaşlar, şuna bakın. <laughs> Neyse şöyle gidelim. Şu şeyimiz yenilenme bitecek şimdi arkadaşlar. Gelin lan buraya. Golden Apple yedim lan. Gelin lan. Gelin. İşte bu. Öldürdük arkadaşlar. Bakın. <laughs> Arkadaşlar şimdi diğerlerine devam edelim. Arkadaşlar buradan ok sallayayım ona. Lan oğlum gelin lan buraya. İşte arkadaşlar bakın, tek okla öldürdüm. Şimdi arkadaşlar şöyle gidelim. Hop. Ananız arkadaşlar. Düşüyordum. Neyse şu... Aa! Arkadaşlar düştüm. Golden Apple yemem gerekiyor. Hemen Golden Apple yiyeceğim arkadaşlar. Yedim arkadaşlar. Şimdi gelin lan buraya. Gelin lan. Ağzınızı burnunuzu yer değiştireceğim. Gel lan buraya. Sen de gel. Arkadaşlar öleceğim. Öleceğim arkadaşlar. Arkadaşlar bunlar benim ağzımı burnumu yer değiştiriyor. Gelin lan buraya. Arkadaşlar galiba hepsini temizledik. <laughs> Arkadaşlar çok güzeldi. Bütün baltalı köylüleri temizledik arkadaşlar. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Kanalıma abone olup like bırakmayı unutmayın. Lan oğlum. Ender Pearl buldum arkadaşlar. Arkadaşlar şuna bakın. Ender Pearl buldum. Fırlatayım bakalım. Hayır. Aa, ölüyordum. Neyse arkadaşlar şuna bakın. Şuna fırlattım. Şuraya fırlatalım. Hayır, kesin öleceğim. Oo, ah acıdı. Neyse. Şuraya fırlatalım. Surların üstüne mi geldik? Hayır. Abi canım kaldı. Şuraya da fırlatalım güneşin üstüne. Evet arkadaşlar. Hayır, olamaz. Öldüm arkadaşlar. Allah rahmet eylesin. Allah kahretsin oğlum. Nerede oluştum? Şuraya bakın. Lan oğlum ben burada neden oluştum? Hayır.